Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da TOTS'ların son günü arkadaşlar. Bugünden sonra TOTS gelmiyor. Yani bu çektiğim günden sonra TOTS gelmiyor arkadaşlar. Son günümüz, son günde de güzel bir paket açılımı olmasını istiyorum, diliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Beğeni butonunu atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Arkaya yaslanın ve bakalım bu bölümde kimleri çıkartacağız. TOTS'ların son gününde bakalım kimler çıkacak. Haydi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ilk paketten başlıyoruz. Güzel bir oyuncu ver yavrum hadi. Türkiye <laughs> Öz Yakup verdi abi, şansa bakar mısın? Evet, zaten bu paketlerden pek bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Asıl paketler büyük paketler. Bakalım arkadaşlar neler yapabileceğiz. Kemal'a da çok teşekkür ediyorum bu kartları bana gönderdiği için. İkinci paket. Hadi yavrum. Hadi. Dandik dandik dandik. Pazzini geldi. Şu sözleşmeleri alalım. Şunu da alayım abisi, gönder, gerisi çöp. Hadi yavrum. Hadi Messi. Messi. Oo! Dandik paketten Ümit Itici geldi. Dandik paketten abisi. Kaça gidiyor la bu? Vallahi dandik paketten ha. Bir tane rarlı olan paketten bu çıktı. Bak 20K'ya gidiyor. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Dandik paketlerden yine de güzel bir şey çıkarttık bak. Normalde çıkmazdı ama çıktı abisi. Transfere de ekledik. Güzel oldu vallahi bak, çok güzel oldu. Sözleşmeleri de alayım. Çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Asıl paketlere geldik arkadaşlar. Hadi yavrum. Hadi. Tots paketlerden Tots oyuncu vermiyor işte. Şans. Hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Resmen çöp. Şunları alalım. Bir bunlar işe yarıyor. Geriye kalan hep çöp arkadaşlar. Evet. Aynen. Hadi yavrum. Hadi la. Yes! İşte bu. İşte bu. 86'lı Tots daha geldi. Bu da kesin 20'ye anca gidiyordur arkadaşlar. Bir test edelim bakalım. Bir de max fiyatı 400'e koymuşlar lan. Oo. Gidiyor mu lan 20'ye? 33'e. Vaa bak güzel ha, bak 33'e koymuşlar arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Güzel, bunu da transfer listesine ekliyoruz. Güzel oldu. İkinci Tots'umuzu da çıkardık arkadaşlar bu bölümde. Hadi yavrum. Hadi geliyor, hissediyorum. Gelmiyor. Alonso. Xabi Alonso geldi. Geriye kalan da çöp gibi gözüküyor arkadaşlar. Hiç kimse yok. Evet. Çöpe gönderdik. Hadi koçum. Geliyorsun. Geldin. Gelmedin. Gelmedin. Oblak geldi. Oblak da güzel bir kaleci ama bize lazım değil. O yüzden hepsini gönderiyoruz. Traore. Bu sefer arkadaşlar size bakacağım. Ekrana bakmayacağım. Yok, güzel bir oyuncu gelmedi gibi gözüküyor. Gelmedi. Rodriguez.
Şunları alalım. Al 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 al. Sondan da bir tane sözleşme paketi gelmiş. Ne ona ne yapacağım abi ya? Bırak ya. Hadi yavrum. Hadi gel. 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 Valero. Zırt pırt mesaj geliyor. Valla bir video çekeyim yemin ederim. Telefonum hiç susmuyor abi. Şansa bakar mısın? Bütün gün gelmez bir video çekim gelir. Hadi. Güzel bir oyuncu. Hadi bir tots daha. Vermiyor artık var ya. Danilo geldi. Ulan Real Madrid'i gördüğüm insan her zaman heyecanlanıyor ama yok. Boş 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 boş. Hiç kimse yok. Gönder gitsin. Hadi yavrum. Gel. Güzel bir paket. Güzel bir paket. Of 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 of. Ama şimdiye kadar güzel güzel tostlar çıkardık arkadaşlar. Tabii ki daha iyileri de çıksaydı güzel olurdu. İbrahimovic'ler var. Güzel güzel oyuncular var ama bakalım belki gelir. Gönder. Geliyor abi. Geliyor. Geldi. Gelmedi. Gelmedi gelmedi. Laporte. Laporte geldi. Dünya yıldızı Laporte. Gerisi çöp. Gönder abisi ya, bu ne? Hadi yavrum. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bak ben size bakıyorum. Geliyor dedim mi geliyor. Gelmiyor tabii ki. Ne geldi? Püf, hıza bak. 31 hız. Abi bunun en düşüğü kimdir ya? 31 hız mı olur lan? Sen ne biçim futbolcusun? Sen futbolcu nasıl oldun be? 31 hızla futbolcu mu olur abi? Savunma bile olsan insan ne bileyim 50 hızdan olur abi. Bu nedir ya? Geliyor ha. Ben geliyor dedim mi geliyor bak. 3, 2, 1. Aha geldi vallahi. <laughs> 91 Mandanda. Mandanda 91. Çok güzel oldu abisi. Fiyat. Hadi şöyle bir 50'ye olan 91'li oyuncu 16'ya mı gidiyor? Vay ulan ya. Olacak iş değil. FIFA var ya çok değişti arkadaşlar. Çok değişti. Şunları alalım. Şunları da gönder gitsin. Hadi yavrum hadi. Boom. Uf yes. Bir tots daha geldi be. Alexandro. 88 Alexandro. Kemal da varmış zaten ama güzel güzel. Alexandro iyidir arkadaşlar. 90 pace'i var. Şuna bak. Bir tane de Draft Chosen gelmiş. O da çok güzel arkadaşlar. Bakalım kaça gidiyor. Alexandro. Oo, 67. Vallahi güzel ha. Güzel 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 fiyata gidiyor. 65. Tamam güzel. 50'nin üstünde. Bak bu güzel oldu. Bunu da transfer listesine gönderelim. Şu choker'ımızı da alalım. Bize çok lazım oluyor zaten. Geri kalan çöp. Bastık. Geliyor. Aa ulan bir tots daha versen olacak. Volkan Demirel diyecektim de şey geldi. Caner geldi. Kemal Fenerli olduğu için bak nasıl almış takıma. <laughs> Geldi. Hadi ya. Vidal mı? Vidal evet. Vidal geldi arkadaşlar. Vidal da güzel bir fiyata gidiyordur ama.
Aldım abisi, hadi bakalım aldım. Belki güzel bir fiyata gider. Şunları da alalım şöyle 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 şöyle. Kondisyon da alalım. Bunlar da o bir beleş paket daha gelmiş. İyi, beleş paketler doluyor yavaş yavaş. Kiralık paket, Allah belanı. Son paketlere doğru geliyoruz arkadaşlar. Son paketlerden de güzel bir şey çıkmaz. Martinez geldi 84. Geriye kalan çöp. Sözleşmeleri alalım arkadaşlar. Kondisyon, şu formasyonu da al. Teknik direktör al. Gerisini gönder gitsin. Hadi arkadaşlar son paket tamamladı. Kapatıyoruz bu bölümü de burada. Falcao mu geldi? Evet, Falcao geldi. Güzel bir paket açılımı oldu arkadaşlar. Tam tamına 4 tane tots çıkardık. Daha iyi totslar olabilirdi abi. 91 Ruffier sadece 16 coin'e mi gidiyor ya? Çok çok değişik bir bölüm oldu. Ne bileyim abi, o fiyata 91'li 16'ya gidiyorsa artık yuh yani. Bilmiyorum ama çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takip ettiğiniz için, videoları beğendiğiniz için. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Görüşürüz. Bay bay.